Herkese merhaba. on dokuz yirmi beş Şubat haftası gece esmalarıyla sizlerle birlikteyiz sevgili dostlar. Özleştik sanırım biraz. Bizler sizleri özledik. Instagram'dan tabii ki bilgileri aktarıyoruz ama buradaki keyif daha bir başka oluyor. Sanıyorum hepimiz için böyle. Tekrar hoş geldiniz. Sevgili dostlar, pazartesi gecesi esması ile başlıyoruz. Ya Kerim. iki yüz yetmiş ebced değeri, Venüs ve Cuma. Kerem'i sonsuz, zengin ve cömert olmak, her kolaylığa sahip olmak için okuduğumuz dişil enerjinin aktif olduğu esmaların en başında gelir. Dişil enerji deyince aklımıza sadece dişilik değil tabii, üretim, üretkenlik, aktif olmak, hayata karışmak, bir şeylerle uğraşmak anlamına da geliyor. Bu hafta enteresan bir hafta. Gökyüzü bu hafta bize neler anlatıyor? Gecesi ayrı, gündüzü ayrı enerjilerle dolu. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Gece esmalarını ve gündüz esmalarını niye ayırdığımızla ilgili çok soru geliyor bize. Bununla ilgili enerjilerinin farklı olduğu, saatlerin, zamanların, yıldızların hareket halinin bizlere etkisinin daha farklı olduğunu bildiğimiz için ayırarak gece ve gündüz esmalarını veriyoruz. Çünkü gökyüzü hareketlerinin hayatınıza kolaylık sağlaması, refah sağlaması amacıyla, oradaki zorlukları görüp kolaylaştırmak amacıyla ya da olan güzelliklerin katlanarak size dönmesi amacıyla özel seçilen esmalar olduğunu bilmenizde fayda var. Çok soru geldiği için cevaplıyoruz bunu. Gece esmalarında özellikle herkes uykudayken yaptığınız ibadet, meditasyon, zikir ya da bu esmaları okumak, frekans oluşturmak, çevrede birçok etkinin, sessizliğin hakim olduğu, sakinliğin hakim olduğu ortamda frekansının daha çok yayılarak kuantumla size istediklerinizi çekmesi konusunda etkileri çok daha fazla. Özellikle pazartesi gecesi için söylüyorum. Önümüzdeki iki buçuk gün aile, ev, yaşam, vatan, huzur ön planda olabilir. Vatanımızla ilgili olaylar gündeme gelebilir. Biliyorsunuz Erzincan'da bir toprak kaymasıyla birlikte çok ağır şartlarda çok zor koşullar oluştu. Toprağın zehirlenmesi, Fırat suyunun zehirlenmesi gündemimize bomba gibi düştü. Antalya seli başka bir şey. Ama orada çok şükür bir can kaybımız olmamakla birlikte Erzincan'da can kaybımız var. Şöyle söyleyeyim, devletler arası eğer Fırat Nehri'ne Suya zehir karışırsa bunu engelleyemez ya da önleyemezsek hukuksal alanda devletlerle problem yaşama, suyun geçtiği Fırat Nehri'nin aktığı ülkelerle ilgili sıkıntılar baş gösterebilir. Bunlarla ilgili olaylar yaşanabilir. Zaten vatanla ilgili bir seçim sürecindeyiz biliyorsunuz. Çok konuşacağımız hükümetler, gündem, vatan, hani ülke toprakları, hava olayları çok fazla gündemde olacak. Bunları maalesef bazen üzüntüyle, bazen hayretle, bazen şaşkınlıkla takip edeceğiz. O yüzden ev ve yaşam alanlarınızda da bu etkiler olabilir. Bunları lehinize çevirmek amacıyla Ya Kerim esmasını sizlere pazartesi gecesi için öneriyoruz sevgili dostlar. Salı Ya Musavvir esması, üç yüz otuz altı ebced değeri, ay ve pazartesi, her şeye şekil ve suret veren, amacına ulaşmak, ifade etmek, zor işleri başarmak, bir işte uzmanlaşmak, beğenilmek, kolay evlenmek için. Bu hafta özellikle evlilik, ilişkilerle ilgili ciddi hareketlenmeler olacak. İlişkiler de gündemde olacak. Evlilik, nişan gibi hareketlerin yoğun olduğu bir hafta yaşayabiliriz. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Salı gecesi dua ve dilek kapıları kesinlikle açık arkadaşlar. Hayatınızda neyi şekillendirmek istiyorsanız, hayatınızda neyi getirmek, katmak ya da büyütmek, çoğalmak istiyorsanız bunlarla ilgili lütfen dilek dileyin. Yazın, çizin, ritüel yapın. Kendinizle ilgili öğrendiğiniz ritüeller, sizde paylaştığımız ritüeller var. Defne yaprağını çok artık hepiniz biliyorsunuz. Onun dışında bir kumbara hazırlattık biliyorsunuz. Hem dolunayın etkileriyle kumbaranıza bugün için, yani salı günü için mutlaka kavanozunuza bolluk bereket, madeni para olabilir, kağıt para olabilir. Mutlaka atın, bolluk bereketi kendinize çekmekle ilgili. İnanılmaz bir etkisi var. Gökyüzü size çok açık. Dua ve dilek kapıları sıfır iki sıfır dört arası, hatta sıfır dört otuz yedi arası size kucak açıyor ve bunu lütfen iyi değerlendirmenizi, musavvirle de hayatınıza şekil vermenizi hakikaten biz çok isteriz. Sağlık problemleri olanlar için şifa istenebilir, para problemleri için bolluk, bereket, zenginlik istenebilir. İlişkisi olmayanlar için güzel bir ilişki, iyi bir ilişki, iyi bir partner, iyi bir sevgili eş dilenebilir. Mal mülk isteyenler için malikül mülkün yüksek olduğu bir akşam, bir gece. O yüzden mal mülk isteyebilirsiniz. Bu anlamda da dileklerin çok açık olduğu özel gecelerden bir tanesidir. Lütfen değerlendirin. Çarşamba gecesi esmamız Ya Basıt. yetmiş iki ebced değeri, Venüs ve Cuma. Açan, genişleten, yayan, rızkının genişlemesi ve bereketin artması için.
Aynı zamanda da psikolojik ve ruhsal rahatsızlıklar için okunabilir. Hangimizin psikolojik sorunları yok? İşte yaşadığımız dünya ile ilgili zaten sıkıntılarımız var. İşte ekonomik krizler ya da ne bileyim öngöremediğimiz başka olaylar. Sürekli bir şok halinde, sürekli haberler silsilesi içerisinde moralimizin de bozuk olabileceği, kendi gökyüzü olaylarımızla, kendi bireysel haritalarımızla ya da yıldıznamemizle ilgili birçoğumuzun negatif etki aldığı gökyüzü olaylarının da ruhsal olarak bizi daha düze çıkarması niyetiyle Ya Basıt esmasını okumamızda çok büyük fayda var. Şimdi çarşamba gecesinin gökyüzü etkileri içerisinde şöyle bir etki var. Kendinizi ön plana çıkarabilirsiniz. Kendinizi gösterebileceğiniz, güzelleşebileceğiniz, kendinizle ilgili giyim, kuşam değişikliği, işte rejimler yapabileceğiniz, başlatabileceğiniz, kararlar alabileceğiniz, kendinizi harika hissedeceğiniz bir gece. Bununla ilgili, güzellikle ilgili, kendinizi iyi hissetmekle ilgili, sadece fiziksel olarak demiyorum bunu, ruhsal olarak da iyi hissedebileceğinizi bilmenizde fayda var. O yüzden esmamız Ya Basit olmakla birlikte özellikle kendinizi ödüllendirmenizi, sevdiğiniz bir şeye kendinizi ödül olarak almanızı ya da ödül olarak bir filme gidebilirsiniz. Ertesi gün için tabii bunu söylüyorum, gecenin o saatinde film mutlaka olmaz. O yüzden çarşamba günü özellikle kendinizi ödüllendirmenizde çok büyük faydalar var. Hayat çok kısa, uzunmuş gibi görünüyor bize ama belli sayılarda mevsimler, belli sayılarda yaşanmışlıklar bazen yetmeyebiliyor. O yüzden kendimizi ödüllendirmeyi alışkanlık haline getirmekte çok büyük fayda var. Bu enerjinizi arttırır, moralinizi arttırır, kendinize verdiğiniz kıymeti arttırır. Öz hakkınıza sahip çıkarak kendiniz için her neyse adım atmanızda fayda olan günlerden, gecelerden bir tanesi. En azından niyetlenin. Çok istediğiniz bir şeyi, bir seyahat olabilir, niyet edin. Buraya gitmek istiyorum diye ya da gitmek için neler mümkün diye niyetlenebilirsiniz. Sevgili dostlar, Perşembe gecesi esmamız Ya Veli. kırk altı çarpı kırk altı, artık bunları öğrendiniz. iki bin yüz on altı Mars ve Salı. Bütün mahlukatla dost, her işte Allah'ın yardımını istemek için. Özgürleşme, bağımsızlık, bunlarla ilgili hareketlenmelerin, duyguların aktif olduğu bir gün. O yüzden hani bunu dostça yapmakta, kimseye zarar vermeden yapmakta çok büyük faydalar var. Bu duygulara bugünlerde çok işte evliyseniz işte böyle özgürleşip yalnız bir şeyler yapmak istemeniz karşı tarafı negatif etkileyebilir. O yüzden sevgiyle yapmanız, bugün benim kendimi dinlemeye ihtiyacım var demeniz sizin açınızdan daha güzel, karşı tarafa da kendini kötü hissettirmeyecek şekilde gerçekleştirebileceğiniz.
Gitmek istediğiniz yer olabilir, yalnız kalmak isteyebilirsiniz, duygularınızla baş başa olmak isteyebilirsiniz. Özellikle kendinizi çekici hissedebilirsiniz bugün. Biraz böyle kibirli, biraz kendinizi <laughs> beğenmiş bir halde olabilirsiniz. Ama bunu sevgiyle yapın, kimseye zarar vermeden, o kibirden kimse yara almadan yapmanızda fayda var. Onun dışında finansal konularda yeni gelecek çözümler üretebileceğiniz bir gece. Biraz hesap kitap işi yapabilirsiniz, biraz borçlanmalarınızı yapılandırabilirsiniz ya da işte adım atacağınız konuları, hangi alanda para kaynaklarınızı açabileceğiniz konularında artık fark ettiyseniz gecenin enerjisiyle günün enerjisini ayrı ayrı anlatarak da size biraz yardımcı olmaya çalışıyorum. Özellikle bu gece hesap kitap işlerinizi düzene sokmak, dengeye getirmek, bir mali portre çıkarmak sizin açınızdan çok uygun olur sevgili dostlar. Burçlarla ilgili değil, tamamen gökyüzüyle ilgili analizlerimiz sonucunda size bunları ulaştırmayı kendimize görev biliyoruz. Ve Cuma gecesi esmamız Ya Alim, yüz elli ebced değeri, Jüpiter ve Perşembe. İlmi sonsuz, her şeyi hakkı ile bilen, ilim zenginliğine sahip olmak, marifet sahibi ve alim olmak için okunan esmalardan bir tanesidir. Ama kalpleri çeken tılsımlı bir etkisi vardır. Hep ya vedut ya vedut çekerler ama ya alimdeki kalpleri çekme özelliği daha derin ilişkiler, daha derin sevgiler size getirir. O kalpleri tesir altına almış olursunuz. Bu gecenin özelliği gökyüzü açısından ilham ve yaratıcılık gereken konuların aydınlığa çıkması, bunu çok daha aktif hissedeceğiniz, hayata aktif olarak getireceğiniz konular aşamasında sizin işinize çok yarayacağını düşündüğümüz bir esma ya alim. Çünkü ilim sonsuz, ilim biraz yaratıcılık gerekir. Bilinmeyeni çözmek gerekir. Görülmeyeni görülür hale getirmek. Sizin zihninizde oturttuğunuz şeylerin çalışarak, ilimle birleşerek, hayata geçirerek görünür hale gelmesi. Zihninizde bir tiyatro yazmış olabilirsiniz. O gece yazmaya başlayın. Edebiyatla ilgileniyor olabilirsiniz. O gece bir adım atın. Resim yapıyor olabilirsiniz. O gece bir adım atın. Bir fırça bir şeye başlayın. Mimarsınızdır, mühendissinizdir, o gece çizimlerinize başlayabilirsiniz. Mutlaka hayatınızla ilgili yaratıcılık aradığınız konular vardır. Onlara giriş yapmak için çok uygun gecelerden bir tanesidir. Korku yerine sevgiyi aydınlık hale getirmenizde çok büyük fayda var. Yaratmaktan korkmayın. Hani sadece Allah yaratır ama bu bizde o kadar çok işlemiş ki arkadaşlar. Ama Allah kendi yaratım gücünü İnsanlara da vermiştir. İlhamlarla vermiştir. Bu ilhamları özellikle bu gece itibariyle doğru değerlendirmenizde çok büyük faydalar var. Ve cumartesi gecesiyle devam ediyoruz sevgili dostlar. Ya Vahid esması ile yüz otuz dört ebced değeri Mars ve Salı, hacet ve muratlar veren, ızdıraplar gideren, kalbin uyanıklığı ve isteklerin yerine gelmesi için okunan bir esma. Peki gökyüzü bizi bu esmaya nasıl yönlendirdi? Biraz ondan bahsedelim. İhtiyaçlarımızı karşılamak için yaptığımız işlerde titiz ve temkinli olmak. Bu gecenin en büyük etkilerinden bir tanesi. Çalışkanlık ön planda, titizlik, yaptığınız her iş ne olursa olsun ayırt etmeden hepsine titizlikle, dikkatle, çalışkanlıkla üreterek her türlü ihtiyacınızı yerine getirebileceğinizi söyleyebiliriz. Bunun dışında sağlık konularında çok etkilenebilir bir hafta içerisindeyiz. Haftanın genelinden bahsediyorum. Eğer sağlık alanına gerekli özeni, titizliği gösterirseniz, şifa bekliyorsanız bu esma ile o şifaya da kavuşabilirsiniz. Diyete başlayabilirsiniz. Kilo verme işlemini hepimiz için çok zor. Benim de gündemimde hep var ama uygulamada zorlandığım konulardan bir tanesi. Ben de niyet ederek başlayacağım diyebilirim. Her alanda düzen, tertip yapabilirsiniz. Planlamalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Yapmak istediğiniz işleri bir sıralamaya koyabilirsiniz ve hayatınızın akışında özellikle söylemek istediğimiz, bırakmanız gereken hangi alışkanlığınız varsa onu bu gece niyet ederek bırakmaya başlayabilirsiniz. Alkol, sigara, kilo, işte spora başlamak istiyorsunuzdur, başlayamıyorsunuzdur ya da başka madde alışkanlıkları vardır. Evladınız için, çocuğunuz, tanıdığınız için niyet edebilirsiniz ve Ya Vahid esmasının etkisinden faydalanabilirsiniz. Çünkü gökyüzü bu konuda sizi destekleyecek, bu niyetleri hayata geçirmek için size fırsatlar sunacak diyebiliriz. Ve son gecemiz, pazar gecesi esmamızla videomuzu sonlandırıyoruz. Ya Vasi, yüz otuz yedi ebced değeri, ay ve pazartesi. Sevgili dostlar, çok müsamahakar ve ihsan sahibi. Ömür uzunluğu, sıhhat ve rızık genişliği için. Vasi olmak ne demek? Türkçe'de de çok kullanılır. Birinin her şeyini üstlenmek. Onun gelirini, maddiyatını, maneviyatını yetiştirilmesini, hayata adım atmasını ya da hastaysa, yaşlıysa onun tüm bakımını elde etmek demek. Burada bizim bu yaptığımız ya da yapmadığımız şeylerde biraz tolerans tanınıyor Ya Vasi'de. Sizi biraz daha rahat bırakıyor. Gökyüzü bize diyor ki harcamalarınıza dikkat edin.
Tüketime, beslenme alışkanlıklarınıza. Ee, bu videoyu çok kestik arkadaşlar. Ciddi bir müzik geliyor. Arkası gelmez dertlerimin. Biz onu dinleyerek videoyu tamamlamaya karar verdik. Arada böyle kulağınızı tırmalarsa siz videoyu izledikten sonra bir Erkin Koray çalın bence. Güzel olur, keyifli olur. Sevgili dostlar, pazar gecesinin enerjisiyle gökyüzü bize diyor ki harcamalarınıza dikkat edin. Fazla tüketimlerinize dikkat edin. Beslenmenize özellikle abartıdan kaçının. Çünkü yemeğe dair bir isteğiniz artacak Jüpiter'in büyütme enerjisiyle birlikte. Hem dolunay var hem bazı kavuşumlar söz konusu. Tabii bunları astrolog arkadaşlar biliyorsunuz daha ayrıntılı anlatıyor. Biz daha öze yönelik konuşuyoruz. O yüzden bu haftaki özellikle pazar gecesinin ve pazar gününün bütün aşırılıklarından kaçınmanızı, haftaya da böyle aşırılıklardan kaçarak devam etmenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü denge bizim için önemli. Dengeye varacağımız konular önemli. Dengeyle ilerleyin, enerjinizi yükseltin. Yoksa bu ağırlık yapar, yük yapar ve içinden kalkamayız. O yüzden üstesinden gelemeyiz. Yavasi esmasını da özellikle çekmenizi rica ediyoruz. Hepinize sevgiler. Yeni bir haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.